Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün ne yapacağız diye sorarsanız, bugün ben sabah oyuna girdim ve yüzde futbol paramı aldım. Sizlerle beraber Lewandowski için bir paket daha açacağız. İnşallah çıkar diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Çıkmazsa da ağlamak istiyorum. Valencia doksan dokuz olduğu için, ay ne Valencia'sı ya. Lewandowski doksan dokuzluk olduğu için Lewandowski'yi çıkarmak istiyorum. Bekletmeden hemen Lewandowski'yi açmak için paket açacağız. Hemen Lewandowski. Allah'ım lütfen. Bütün kötüleri verdin oyun. Ben bu sefer iyi var. dört yıldızlık falan istemiyoruz. Açtık. Ligi görmezsek bitti umudumuz. Görmedik. beş yıldız. Kim geliyor? Allah bin belanı versin. Allah senin bin belanı verir inşallah. Açmadığın paket kalmadı sırf Lewandowski için senin gerizekalılığın yüzünden. Allah'ım paket de gitti. Amına kodumun uşağı. Gerizekalı mal. Salak. İt. Ulan mal ya. Lanet oyuncu geldi ya. Allah belanı versin ya. Bari iyi bir şey verseydin ya. O kadar paket açtık ya. Kanat da lazım değil ki. Abi işte. Tam sövmedik de söylemiyorum işte. Ya am. Senin te ananı avradınız. Arkadaşlar ben Allah bin belasını versin diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Yani diyeceklerim bu kadar. Allah senin bin belanı verir inşallah. Senin gibi oyuncunun T ben bir yerini var ya. Boş ver. Arkadaşlar e, paket açtık ama bir şey çıkmadı. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın diyeceğim ama bir şey gördüm. Arkadaşlar bir şey gördüm. Etkinliklerde. Bu ne? Ee, bu elli futbol parası veriyor. Bunu yaparız. Bu ne? Bu ne arkadaşlar? Ha, bu da şeymiş, tamam. Şu elli futbol paran, parası veren şeyi yaparım ama diğerini yapabilir miyim bilmiyorum. Arkadaşlar sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.